Arkadaşlar merhaba. Çanakkale Bozcaada çavuş üzümüm. Beyaz çekirdekli bir üzüm. Bunun budamasını yapacağım. Bağ makasımı yağladım ve kloraklı su ile dezenfekte ettim. Bu şekilde budama işlemine başlayacağım. Çanakkale Bozcaada çavuş üzümü. Beyaz çekirdekli üzüm arkadaşlar. Şimdi bunun budamasını yapacağım. Bu üzüm çeşidi Bozcaada'nın meşhur şaraplık üzümlerindendir. Ama ben Manisa Saruhan'daki bahçemde bunun gibi iki üç asmam var. Sofralık olarak değerlendiriyorum. Ayrıca bahçemde Manisa'nın meşhur çekirdeksiz sultaniye üzümü var. Parmak üzüm var çekirdekli. Kırmızı üzümlerim var. Yine Bozcaada kardinal üzümüm var, siyah üzüm. O şekilde arkadaşlar on beş yirmi kök asmam var. Bana bu asmalar fazlasıyla yetiyor. Pekmez yapıyorum. Kurutmalık olarak değerlendiriyoruz ve sofralık olarak tüketiyoruz. Bu çardaktaki üzümüm de meşhur Manisa Sultani üzümü, çekirdeksiz. Hatta küçük bir short videom vardı. Çok izlendi. kırk beş elli bin izleme aldı. Onun da videosunu bu videonun yanına koyarım. Bu asmamın da budanma zamanı geldi. Artık bunları da yavaş yavaş budayacağız. Sizlerle paylaşacağım. Manisa Saruhan'daki bahçemdeyim. Arkadaşlar daha önce zeytin ağaçlarımı hep kendim buduyordum. yüz tane zeytinim var biliyorsunuz. Ama artık bayağı zor geliyor. Tek kişi bunları budayıp budaklarını kaldırıp kenara koymak bayağı zor. Biz burada yaşamadığımız için bayağı zor oluyor. İzmir'den hafta sonları gelip yapmak beni yoruyor. Bayağı on senedir kendim budamıştım arkadaşlar. YouTube'dan faydalı videoları izleyerek öğrendim budamasını. Ama bu sene kendim budamayacağım. Köyden bir arkadaşla anlaşıp ona budatmayı düşünüyorum. Aslında bunların da zamanı geldi. Yavaş yavaş budanması gerekiyor zeytinlerimin de. Çavuş üzümü asmamızı budamaya başlayalım. Önce bu altlardan çıkan obur dalları kesiyorum. Aşağıya doğru gitsin istemiyorum. Aşağıya doğru gelmiş pardon.
Arkadaşlar ben genellikle üç göz bırakıyorum asmalarda. üç göz yeterli oluyor. Bazen iki göz bırakıyorum. Bazen üç göz. Siz de bana görüşlerinizi yazabilirsiniz. Biz tam profesyonel kişiler değiliz. Eğer hatamız varsa bize de buradan bilgi verirseniz ben de öğrenmiş olurum. Bazen iki göz bırakıyorum. Bazen üç göz olarak. bir, iki, üç. Şunu keselim. Asma bayağı dallanıp budaklanıyor arkadaşlar. Her sene budanması lazım. Üç göz de keselim. Arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde budadım. Sizin de önerileriniz varsa önerilerinize açığım. Bana bilgi verebilirsiniz buradan. Yazarsanız sevinirim. Yani bu şekilde buduyorum her sene. Benzer şekillerde. Gayet güzel verimler alıyorum. Şunu da testereyle kesmemiz lazım. Testereyle keseriz bunu da. Makas kesmez herhalde. Ama kesti. İki göz, üç göz, bazen de dört göz bırakıyorum. Yaptığım budama işlemini yakından göstereyim arkadaşlar. Bozcaada çavuş üzümü, beyaz çekirdekli bir üzüm.
Sofralık olarak çok lezzetli, rahyalı, aromalı bir üzüm. Ayrıca şaraplık olarak da değerlendiriliyor. Ama benim bahçemde iki üç kök olduğu için ben sofralık olarak tüketiyorum. Bu şekilde budadım arkadaşlar. Eksiğim, yanlışım mutlaka vardır. Biz profesyonel üreticiler, yetiştiriciler değiliz. Öğrendiğim kadarıyla bu şekilde bir budama gerçekleştirdim. Her sene de buna benzer budamalar yapıyorum. Çubuklarda üç göz, dört göz bırakıyorum. Şurasını bilemedim arkadaşlar. Şu bayağı uzun kaldı. Buradan da kısaltmam gerekir mi? Bunu bana yorumlarda söylerseniz çok sevinirim. Bu şekilde arkadaşlar. Asmamızın birini budadık.